Herkese merhabalar, hayırlı pazarlar efendim. Nasıl geçiyor pazar günümüz? Gene çalışarak geçiyor. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Selam canım hocam, ben de özledim. Az kaldı, dayan Beren hocam. Merhabalar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün adverb. Dün biliyorsunuz ki sıfatların üzerine yoğunlaştık. iki bin yirmi üç Mart, iki bin yirmi üç Ağustos YÖKDİL sıfatlarının üzerine yoğunlaştık. Şimdi sıra bunların zarf hallerinde. Hocalarım, kelimeyle alakalı, kelimeyi nasıl çalışmamız gerektiğiyle alakalı zaten size bir post atacağım Instagram'dan neler çok önemli diye. Ama onun dışında kelime bilgisi demek fiil ve sıfat bilgisi demek. Fiili sıfatı bilen kelimeden korkmasın. Neden? Sıfat dediğin yapının sonuna L'ye ekleyerek ben neye dönüştürüyorum olayı? Tamamen zarfa dönüştürüyorum. Az önce evimde misafirdiniz, yirmi dört saat dinliyorum deparı. Ay ne güzel. İşin sonunda benden bıkacaksınız diye korkuyorum ama işin sonu inşallah çok güzel puanlara gider. Şimdi hocalarım, dediğim gibi sıfatın sonuna, bunların hepsi aslında birer sıfat kökeni. Şöyle bir bakacak olursak bak dikkat et. Sudden ne demek? Sudden ani demek. Bu bir sıfat kökeni mi? Sıfat kökeni. Onun dışında doubtful. Doubt şüphelenmekten gelebilir. Doubtful şüpheli demek. E, sonuna L'yi ekledim. Neye dönüştürdüm? Zarfa dönüştürdüm. Nihai anlamına gelen sıfatın sonuna neye ekledim? L'ye ekledim. Zarfa dönüştürdüm. Peki zarf cümlede neyi niteliyor? Sonu L ile biten kelimelere biz adverb diyoruz. Adı üzerinde adverb. Fiili nitelendiriyor. E, fiili nitelendiriyorsa be olmak fiiline öncelik vereceğim. Boşluğun arkasında sıfat görürsem sıfata öncelik vereceğim. Bazen sıfatı da niteliyor çünkü. Bazen komple bir cümleyi de niteleyebiliyor ama karşımıza çıkan sorularda genellikle ya fiili niteler ya da boşluk arkasında bir sıfat varsa direkt o sıfata odaklanmanızı ister. Şimdi sorumuza baktığımızda sosyal iki bin yirmi üç Ağustos sınavında ya da Mart sınavında çıkmış olan sorularımıza baktığımızda. Şimdi öncelikli olarak ani bir şekilde sudden ne demek? Aniden anlamına gelen bir zarfım. Primarily başlıca, başlıca anlamında, temel olarak, başlıca olarak anlamında kullandığım bir zarfım. Fortunately, unfortunately'si var bir de bunun. Özellikle geçiş noktalarında, işte Roma rakamlarında, paragraf tamamlamalarda dikkat etmemiz gereken bir zarf oluyor. Unfortunately neyse ki iken, e, ne yazık ki iken, fortunately şükür ki diye çevirebiliriz. Şükür ki olumlu bir zarfım. Onun dışında doubtful, şüpheli, eksi bir zarf mı? Evet, şüpheli bir şekilde. Şüpheli olarak diye çevirebileceğim bir zarfım ve Edirne'de finally eş anlamlı olarak gelen nihayetinde, sonunda diye çevirebileceğim bir zarfım. Şimdi bak, birçok Güney Avrupa ülkesi Have shift. Shift from bir şeyden bir şeye to geçişi yapmak. Shift to bir şeye geçiş yapmak anlamında phrasal verb olarak da geldi. Ona da dikkat edin. Şimdi geçiş yaptı. Dönüştü. Neye? From being emigrant. Emigrant ne demek? Yorma kendini, ben sana anlatayım diyor. Sending society to, sending society yani gönderenden, göç verenden to immigrant. Neye? Receiving alana, göç alana dönüş yaptı geçen otuz yıl boyunca. E şimdi burada şu olmak fiiline odaklan diyor. Şimdi burada aniden, ani olduğuna dair bir yapı var mı? Yok. Zaten ani olamaz. otuz yıl boyunca olmuş bu. O yüzden Adana'yı gönderdim. Peki şükür ki diyebileceğin bir olumlu durum var mı? Burada genel bir bilgi veriyor sana. Diyor ki göç gönderenden göç alana dönüştü. Şimdi buraya be olmak fiiline dikkat et. Being başlıca göç alanda, göç sending gönderenden göç alana dönüşmüş olabilir. Bir dursun Bursa. Şüpheli bir şekilde olmaz. Nihayetinde sonunda mı? Güzel çeldiriciler var. Yani burada Edirne çeldirici olabilir. Hani sonunda geçti. Ama nihayetinde sonunda diyebileceğim bir şey yok ki burada. Ya da şükür ki nihayet sonunda anlamı birbirlerine bir tık denkleşmiyor mu? Denkleşiyor. O yüzden doğru cevabımız ne olacak? Bursa. Başlıca göç gönderenden, göç gönderen bir ülke olmaktan göç alan bir ülke olmaya ya da Avrupa'nın e, güney ülkeleri bu göç alanlar olmaya başladığı, dönüş yaptı diyerek Bursa'ya gideriz. Birazcık dikkat etmem gereken bir soruydu. Sağlığa baktığımızda. Şimdi describe ne demek? Tanımlamak fiili. Şimdi tanımlamak fiilini görüyorsan, read okumak fiilini görüyorsan, learn öğrenmek fiilini görüyorsan, understand anlamak fiillerini görüyorsan, precisely ya da accurately kelimelerine dikkat etmen lazım. Doğru bir şekilde tanımlamak, doğru bir şekilde okumak, doğru bir şekilde anlamak, doğru bir şekilde öğrenmek anlamına gelen doğru, tam bir şekilde anlamına gelen zaten accurate doğru sıfatı. Buna precisely kelimesini de eş anlam atabiliriz. Kesin olarak, doğru olarak bir şekilde diye. Bu dursun. Denizli bir dursun. Hocam göç vermek kötü bir anlamdayken göç alan olumlu bir durum. Sonunda bu gerçekleşti anlamı kullanmaz mıyız? O zaman şükür ki de olur. Mesela o zaman şükür ki de olur. Fortunately, hani o şekilde düşünürsek. Sonunda ve şükür ki aynı bağlama geliyor o anlamda.
O yüzden hani başlıca temelde, esasta anlamı katıyor. Başlıca temel, esas, ana anlamında aslında. Temelde esas olarak göç gönderen bir ülke konumundan göç alan ülke konumuna geçmiş. Tamam. Geldim buraya. Dediğim gibi eğer ki tanımlamak, describe, read, okumak, learn, öğrenmek, understand fiillerini görürseniz doğru bir şekilde accurate ya da precise kelimelerine dikkat edin hocalarım. Neden? İyi, doğru, tam bir şekilde anlamak, okumak, öğrenmek çünkü. Şimdi şıklara baktığımızda üç tane olumsuz gördüğünde önceliğin o üç olumsuz olmasın hocam. Peculiar zaten tuhaf, garip anlamına gelen bir ne bu? Sıfat anlamında kullanıyoruz. Awkward şeklinde de karşıma çıkabilir. Tuhaf, garip anlamında. Peculiarly, tuhaf bir şekilde eksi. Şu kelime adı çıkmış, kötü bir şekilde anlamına gelen bir sıfattır zaten. E, zarflaştırırsam bu da olumsuz. Kötü bir şekilde, adı çıkmış bir şekilde, herkesin bildiği olumsuz bir şekilde anlamında kullanılır. Bu da eksi. Ve severe. Severe'de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada başka bir e, şıkta da geldi. Bak fende de kullanmış. Şunu sakın ola ki ciddi diye çevirmeyin. Ciddi diye çevirdiğinizde çok büyük yanılgıya uğruyorsunuz çünkü. Severely kelimesi kötü anlamında kullanılır. Kötü bir şekilde. Yani oradaki ciddi bir şekilde zarar vermekten bahsederken ciddi anlamında kullanılıyor. Ama bu olumsuz bir kelimedir. O yüzden her zaman kötü bir şekilde diye çevirmeyi ihmal etmeyin. E Adana, Bursa, Ceyhan olumsuz zarflarım. Bunlara öncelik vermiyorum. Önceliğim ya Denizli ya da Edirne. Temporary geçici bir şekilde, geçici olarak, doğru cevap olarak da gelmiş bir zarftır. Ya bu doğru olmaz diye düşünmeyin. Geçici görevlendirme, geçici göçten bahsederken doğru cevap olarak gelmiş bir zarftır. Accurately de doğru bir şekilde. Şimdi fiile odaklan. Tanımlamak nasıl olur? Geçici mi olur? Doğru bir şekilde mi olur? Tanımlamak bir şeyi doğru bir şekilde, tam bir şekilde, etraflıca bir şekilde anlamında kullanılan accurately olur. Bakalım iki bin ikiye kadar bazı araştırmacılar düşündüler şunu: Alzheimer hastalığı may be more, daha tanımlanabilir. Nasıl bir şekilde? Daha doğru, daha kesin, daha net bir şekilde tanımlanabilir. As a group of diseases, bir hastalık grubu olarak, neyden ziyade? Tek bir hastalıktan ziyade bir hastalık grubu olarak doğru bir şekilde, tam bir şekilde etraflıca tanımlanabildiğinden bahsediyorum. Geçicilik var mı burada? Saçma olur zaten. Geldim fene. Bak gene severely vermiş mi bana burada? Vermiş. Çok güzel bir e, Ne derler? Çeldirici şık olur severe kelimesi. Çünkü ciddi bir şekilde çevirdiğinde olay patlar gider. Dikkat. Bu soruda özellikle zaten Instagram'da da paylaşmıştım. Bursa'ya düşen çok oldu. Ah dedim, vah dedim, çok fena düşüyorlar. Allah'ım inşallah e, uygulamada izlemişlerdir. Uygulamada izlemeyen de gelsin burada izlesin diye tekrar koydum. Şimdi bak. Burada severely ciddi bir şekilde diye çevirirsen eğer ne olacak? Kötü bir şekilde diye çevirirsem ne olacak? Ve bunu eğer ki olumsuz olduğunu bilmezsen sadece ciddi bir şekilde diyebilirsen soru patlar gider zaten. Bakıyoruz. Diyor ki spontane, gelişi güzel, rastgele. Gelişi güzel, rastgele bir şekilde. Bakalım. Devasa bir şekilde, tremendously, enormously, aşırı derecede. Aşırı derecede. Offensive, ofans, savun, saldırmak, defans, savunmak anlamında kullanılıyor. Saldırgan bir şekilde. Şimdi saldırgan bir şekilde demek de olumsuz bir yapı. Eksi. Incident, accident, kazara, bilmeden. Şıklarda çok gelir incident, accident kelimeleri ama kolay kolay doğru cevap olmaz. Bilmeden, kazara diye çevirdiğim bir yapı. Şimdi bakıyoruz. Fiili niteleyeceğiz. Fiilin nerede? Cümlenin fiili nerede? Bak, has increased. Artmak fiili. Nasıl bir şekilde arttı? Şimdi for many farmers, birçok çiftçi için genetik olarak değiştirilmiş tohumların kullanımı basittir. Simply, basit bir şekilde productive continuation, üretimin devamlılığıdır. Tamam. Yüksek teknolojik yaklaşımdır. To farming çiftçiliğe, nasıl bir çiftçilik bu da deyip açmış. Arttıran yiyecek üretimini geçen yirmi yıl boyunca, geçen yirmi yıl boyunca. E şimdi bak, benim odam burada arttırmak fiili ve bu cümle artı mı? Artı. Eksilik işim var mı? Yok. Hocam ben bunu ciddi bir şekilde diye çevirirsem yiyecek üretimini ciddi bir şekilde arttırdı. Bak biz bunu Türkçe'de kullanıyoruz. Buradaki ciddiyetimiz bizim kötü değil. Buradaki ciddi bir şekilde arttırdı derken hani önemli ölçüde arttırdı anlamında kullanıyoruz. Ama sen bunu ciddi bir şekilde diye çevirirsen soruyu patlatırsın hocam. Bu kötü bir şekilde anlamında kullanılıyor. Kötü, ciddi bir hasardan bahsederken sadece ciddi çevirebilirsin. Onun yerine öyle çevirme, sadece kötü bir şekilde diye çevir. Benim burada olumsuz bir zarfım yok. Bursa'yı, Denizli'yi gönderdim. Kazara üretim artar mı? Artmaz. Rastgele gelişigüzel mi yoksa aşırı derecede üretimimi arttırdı? Aşırı derecede, önemli ölçüde, remarkably, significantly, importantly, vitally, e, Devasa bir şekilde, dramatically, belirgin bir şekilde, drastically bunları kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Artmak, azalmak, değişim fiillerinde bu kelimelere dikkat etmemiz lazım. Her zaman önemli anlamına gelen kelimeler önemlidir demiştim. Önemli anlamına gelen kelimeleri Ece Hoca Y D S Instagram hesabında yakın zamanda post olarak attım. Kesinlikle hepsini bilin hocalarım. Tamam. Geldim diğer soruma. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Güzel bir soru. Sosyal sınavında gelmiş. Çalışmak fiiline odaklan diyor. Ee, çalışmak fiiline odaklanırken cümlenin anlamına bir dikkat edeceğiz ama. Diyor ki abu çok fazla. Bunu aklımda nasıl tutacağım? Abundant kelimesi sıfat olarak kullanıldığında bol, çok olarak karşıma çıkan bir kelime. Gani, çok fazla. Abundantly aşırı derecede. Bol bir şekilde. Tamam. Initially başlangıç olarak. Başlangıçta ya da başlangıç olarak. İlk olarak diye de çevirebilirsin. Tamam. Ne geldi gene bak? Defensive. Gelmiş miydi daha önce? Evet gelmişti. Nerede gelmişti? Offensive. Zıttı geldi bunun. Defensive de gelecek. E, defanstan hatırlayın. Savunmacı bir şekilde. Savunmacı bir şekilde çalışılmaz herhalde. Savunmacı bir şekilde diyorum. Strict, katı sıkı sert sıfatıdır. Strictly sıkı bir şekilde. Sıkı bir şekilde denetim, sıkı bir şekilde yönetim, sıkı bir şekilde ders çalışma belki bakacağız. Notably önemli ölçüde. Şimdi burada sağ olsun YÖKDİL bize bir çelme takmaya çalışmış. Şıklarda önemli anlamına gelen, önemli ölçüde, kayda değer şekilde bunlar geldiğinde benim önceliğim zaten bu olurdu. İşaretleyip geç derdik ama işte YÖKDİL'in son sınavlarda yaptığı bazı çelmeler oluyor. Tıpkı Y D S gibi. Gene de bir dikkat ediyorum. Gene de bir çeviriyorum. Acaba çeviride oluyor mu diyor. Diyor ki, diyor ki Alman doğumlu. Bestekarım. Ne yaptı? Ee, çalıştı. Neyi çalıştı? Hukuku, kanunu. Hukuku çalıştı. bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz seksen dokuzda. Şimdi çalıştı. Before adamadan önce onun tüm attention, dikkatini to neye adamadan önce? Müzikte bir kariyere adamadan önce. Nasıl bir şekilde hukuk çalıştı? Nasıl bir şekilde hukuk alanına yöneldi? Önce buna bak diyor. Şimdi önce buna bakacaksam savunmacı bir şekilde olmaz. Önemli ölçüde mi? Bol bir şekilde olmaz. Bol bir şekilde, gani bir şekilde hukuk çalışamazsın. Şimdi sıkı bir şekilde mi? Başlangıçta ilk olarak mı? Yoksa önemli ölçüde mi? Çok kritik bir soru. Çok çakal dikkat etmem gereken bir soru. Şimdi before'a dikkat et.
Before'a dikkat et burada. Adamadan önce bütün kariyerine bestekarım müziğe adamadan önce ilk olarak hukuk mu çalıştı, önemli ölçüde hukuk mu çalıştı, yoksa sıkı bir şekilde mi hukuk çalıştı? İşte şimdi ne olacak cevap? Şimdi ne olur bu cevap? Başlangıçta ilk olarak hukuk alanına yöneldi. Bunu yapmadan önce. Doğru cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Burada beni yönlendiren yapı aslında şuradaki before bağlacı oluyor. Yoksa önemli ölçüde hukuk üzerine yöneldi de diyebilirdim. Ama buradaki asıl vurgu zamansal bir vurgu. Zamansal olduğu için doğru cevabım ne olacak? İlk olarak hukuk alanında çalıştı. Kariyerini, tüm kariyerini müzik alanına yönlendirmeden önce, adamadan önce. Kritik bir soru. Burada Edirne'ye düşme çok fazla olmuştur. D şıkkı strictly katı sıkı sert bir şekilde anlamında kullanılıyor. Hani sıkı bir şekilde gene bir nevi olumsuzluk bir anlam taşıyacak. Yani strictly sıkı bir şekilde, hani hmm, hani acayip derecede yoğun bir şekilde değil de sıkı, sert, katı bir şekilde anlamında daha çok kullanılır. O yüzden olumsuz bir kelimedir bu strictly. Olumsuz bir bağlamım var mı burada? Olmadığı için Denizli'ye gidemiyoruz. Geldim sağlık soruma. Şöyle bir bakıyorum. Burada neyi nitelemişsin? Impressive, etkileyici sıfatını nitelemişsin. Cümlede bir fiil, be fiili var ve impressive var. Eğer ki boşluktan sonra dediğim gibi bir sıfat geliyorsa bu sıfata direkt odaklanın. Şimdi impressive, etkileyici, olumlu bir sıfat mı? Olumlu bir sıfat. O zaman benim kullanacağım zarf da olumlu bir zarf olması lazım. Olumsuz bir zarf kullanamam. Şimdi bu bağlamda gidecek olursak, bak cümleyi hiç okumadan bile bu soruyu çözebiliriz. Bu bağlamda gidelim. Sufficient ne demekti? Dün adequate sıfatı gelmişti. Yeterli anlamında kullanıyorduk. Yeterli bir şekilde. Yeterli bir şekilde ya da yeterli ölçüde diye kullanacağım bir zarf oluyor. Vague, tuhaf, garip, belli belirsiz, obscure anlamında kullanılır. Belirsiz anlamında kullanılır. Olumsuz mu? Olumsuz bir sıfat. Zarflaştırmışsın. Tuhaf bir şekilde, garip bir şekilde, belli belirsiz bir şekilde, obscure ya da odd ya da peculiar. Bak bu kelimelerin hepsini bilmem lazım. Hepsi olumsuz, belli belirsiz sıfatların. Reluctant, isteksiz demek. Bir şeye isteksizlik olacağı için genellikle to prebiyle kullanılır. İsteksiz sıfatı E, o zaman zarflaştırırsam isteksizce, olumsuz mu? Olumsuz. Bak Bursa Ceyhan olumsuz. Öncelik vermem. Devastate fiil zaten yıkmak, yok etmek demek. Kelime anlamını bilmiyorsan da eğer ki bir kelimenin başında de ya da dis yapıları görüyorsan, istisnalar var tabii ki, determine gibi, display gibi. Bunlar dışında genelde de ya da dis prefiksi geliyorsa bir kelimenin önüne, bu kelimeler olumsuz anlamda kullanılır. Devastate yıkmak, yok etmek fiilidir. E, yıkmak, yok etmek, destroy, devastate, bak bunların hepsi e, destruction, yıkım, bunlardan bahsederken olumsuzlardan bahsediyoruz. O zaman yıkıcı bir şekilde. Hatta size şunu göstereyim, kelimeye dair mantığınız iyice otursun. Fiilden sıfat, sıfattan zarf türetmiş. Devastate fiil olarak kullanıldığında yıkmak, yok etmek demek. Devastating, bak ing eklemişim. Ben İngilizce'de fiilin arkasına ing ya da ed ekleyerek sıfat, adjective oluşturabiliyor muyum? Oluşturabiliyorum. Bunun en kolay örneği nedir? Tire, yormak kelimesinin tiring, yorucu, tired, yorulmuş anlamına gelen sıfatlarıdır. E şimdi burada devastating yaparak neye dönüştürdün sen fiili? Stating dedim, yıkıcıya dönüştürdüm bak. Yıkıcı oldu. E sıfatın arkasına da ly eklersen ne olur? Yıkıcı bir şekilde değil, zarfa dönüşür. Olay budur. Eksi mi? Eksi. Coincidence, incidence, accidents, bunlar hep ne? Kazara bilmeden şıklarda gelen kolay kolay asla doğru cevap olmayan üçlü yapım. Coincidence, incidence, accidents kelimeleri. Bilmeden kazara. Farkında olmadan. Şimdi bu da bir nevi bilmeden kazara olduğu için yine bir nevi eksi olumsuz tesadüfen o anlamda oluyor. Bu da bir nevi olumsuz anlam katabilir ama kolay kolay doğru cevap olmaz zaten. Şimdi Bursa, Ceyhan, Denizli olumsuz olduğu için bunları gönderirsin. Elinde yeterli bir şekilde diğeri bilmeden tesadüfen kaldı. Akupunkturun başarısı, bak dikkat edin, başarısı akupunkturun nedir? Etkileyici ama nasıl bir şekilde etkileyicidir? Tetiklemek ya da sebep olmak için araştırma projelerinin çok sayıdasına. Nasıl araştırma projeleri? Araştıran onun mekanizmasına, onun etkinliğinin yanı sıra. Olumlu bir şey varken tesadüf bilmeden kazara olabilir mi burada? Olmaz. Yeterli ölçüde etkileyicidir araştırmak için. Doğru cevap nedir? Adana'dır. Zaten ben bu soruyu hiç çevirmeden bile çözebilir miyim hocam? Çözebilirsin hocam. Şıkka baktın, impressive etkileyici sıfatı. Etkileyici sıfatını belli belirsiz, isteksizce, yıkıcı bir şekilde ya da tesadüfen bilmeden etkileyici olmaz. Yeterli ölçüde, yeterli derecede etkileyici olur.
Geldim dörde. Fene baktık. Şöyle bir bakalım. Bak gene fortunately geldi. Gördün mü? Başka dönemin sınavı bu. Birisi Ağustos, birisi Mart. Sosyalde bana fortunately sormuş muydu? Sormuştu. Bana aynı şekilde aynı yılın sağlığında severely sorarken gidip feninde sormuş mu? Sormuş. Değişiyor mu bunlar? Değişmiyor. Yani sağlık, sosyal, fen gibi alansal bir ayrım var mı hocam? Yok hocam. Öyle bir ayrım yok. Fortunately ne demekti? Şükür ki. Şükür ki dedik. Amuse normalde eğlenceli, eğlendirmek anlamında kullanılır. E bunu zarflaştırırsam eğlenceli bir şekilde. Eğlenceli bir şekilde şeklinde zarfa dönüşüyor. Strongly, güçlü bir şekilde. Zaten strong güçlü demek. Sıfattan türemişsin gene. Deliberately. Deliberate kasti, bilerek yapılan. Aware, farkındalıktan bahsederken kullanırım. Bilerek. Kasten anlamında kullandığım aslında önemli bir zarftır. Arbitrary. Bu da ne? Bu da gelişi güzel, tesadüfen, bilmeden anlamı katıyor. Yani spontane ile aslında bir nevi eş anlamlısın. Eş anlamlısın. Randomly, gelişi güzel, rastgele, keyfi bir şekilde, aynen. Keyfi bir şekilde, gelişi güzel bir şekilde, rastgele. Bir Y D S sınavında çıkmıştı bu şıklarda. Y D S sınavında gelmişti. YÖKDİL'de daha önce bunu hiç kullanmamıştı. Ama ben görüyorum ki artık Y D S'de kullandıklarında YÖKDİL'de gene karşıma çıkarabilecek mi? Çıkarabilecek. Şimdi şöyle bir bakalım. Neyi niteliyorsun? Fiili niteliyorsun. Fiilin nerede? Şurada. Pasif çekimin içine atmış. Etkilendirilir. Nasıl bir şekilde etkilendirilir? Şöyle bir baktığında kasten, gelişi güzel, güçlü bir şekilde, şükür ki eğlenceli bir şekilde. Türkçe düşünsen etkileme nasıl olur? Profoundly, değil mi? Önemli ölçüde ya da strongly, önemli ölçüde, belirgin bir şekilde, dramatically, etkileme bu şekilde güçlü olur, belirgin olur, aşırı derecede olur. Yani ben burada şu strongly yerine şu Ceyhan'da karşıma çıkanı da kullanabilir miyim? Devasa bir şekilde, aşırı derecede kullanabilirim. Şimdi bakalım, bir tipik insan, sıradan bir insan. Spend, harcar yaklaşık yüzde doksan onun zamanını içeride. Bu yüzden sağlık, konfor, rahatlığı ve well-being, refah are influenced. Nasıl bir şekilde etkilendiriliyor? Nın tamlamayı arkadan topla diyorum.
Indoor air, içerideki havanın kalitesinin kompleks meselesi, sorunu, sıkıntısı, durumu tarafından etkilendirilir. İnsan içeride yaşar yüzde doksan hayatını sıradan bir insan. İçerideki havanın e, durumu, kalitesi insanı etkiler. Nasıl bir şekilde etkiliyor o zaman? Eğlenceli bir şekilde etkiliyor. Olmaz. Şükür ki etkiliyor. Şükür ki diyeceğim iyi bir durum yok burada. Bilerek kasten etkiler mi hava? Hava beni bilerek kasten etkiliyor. Olabilir mi? Olmaz. Rastgele bir şekilde etkiliyor. Olmaz. Güçlü bir şekilde etkiler. Buraya dramatically, belirgin bir şekilde diyebilirsin. Drastically, ani, belirgin bir şekilde ya da keskin bir şekilde diyebilirsin. Onun dışında önemli ölçüde remarkably, significantly, importantly diyebilirsin. Substantially, büyük ölçüde diyebilirsin. Exponentially, büyük ölçüde diyebilirsin. Bunların hepsini burada kullanabilir miyim ben? Kullanabilirim. Yani kısacası etkin bir şekilde etkilemek olmaz. Aman ha, etkin bir şekilde etkilemek olmaz. Burada etkilemek vurgusu aslında bir nevi olumsuz bir anlam. Çünkü hava, hava kalitesinin, içerideki havanın kalitesinin sorunu, problemi, kompleks meselesi, sorun, durumu beni kötü bir şekilde etkiler. Kötü anlamda da kullanabilirdim. Onun dışında burada profound kelimesine dikkat etmenizi istiyorum. Profound önemli, derin anlamında kullanılır. Profoundly affect, profoundly influence genellikle bir kalıp olarak gelir. Bu şekilde de karşıma çıkarabilirdi. Profoundly de doğru cevap olabilirdi. Anlaştık mı? Yani gördüğünüz gibi kastım ne? Eğer ki zarf bir tane gelecek, sıfat bir tane gelecek, fiil bir tane gelecek, isim iki tane gelecek. Ama bu yola baş koyan hocalarım, yeni yeni kelime çalışmaya başlayan hocalarım, sizin bilmenizi istediğim tek şey, eğer ki başarılı olmak istiyorsan kelime noktasında, ben okuduğumu anlayabileyim, bu noktaya geleyim diyorsan, eğer ki kelimeleri ezberlerken önceliğiniz her zaman fiili ezberlemek olsun. Fiilden sonra sıfatlara öncelik verin. Sıfatı ezberledikten sonra zarflara yönelin. Zarflara yönelirken zaten sıfat tekrarı yapacaksınız. Verb'e yöneldikten sonra da isimleri ezberlemiş olacaksınız zaten. Çünkü fiilin arkasına şın ekliyorsun, mınt ekliyorsun, isme dönüşüyor. Inform fiilken bilgilendirmek, information bilgi anlamında isime dönüşüyor. O yüzden önceliğiniz her zaman fiiller, sonra sıfatlar olacak. Zarflar ve isimler fiili sıfatı bildiğin için otomatikman yüklenmiş olacak. Bu noktada da tabii nasıl fiil olur, nasıl sıfat olur, sıfattan nasıl zarf yaparım şeklinde e, bu bilgilere de aşina olmamız gerekiyor.
Anlaştıysak eğer önümüzdeki hafta cumartesi pazar günü, önümüzdeki haftanın programı belli oldu. Önümüzdeki hafta cumartesi pazar günü metin analizi yapacağız birlikte. Sağlık, sosyal, fen metinlerinin üzerine yoğunlaşacağız. O dersleri de muhakkak ki kaçırmayın. Ece Hoca Y D S Instagram hesabını takipte kalın ve orada paylaştığım özellikle e, işte çeviri kalıplarını, have yet to ne demek, has yet to nasıl çevriliyor ya da işte bilmen gereken e, kelimeler neler. Oraya yazdığım kelimeler genellikle bir sonraki sınavlarda zaten karşımıza doğru cevap olarak defalarca çıkıyor. O yüzden muhakkak ki orayı takipte kalın ve e, dediğim gibi bu uygulamamızı, sınav kampı uygulamasını indirip orada çözdüğüm kelime sorularının çözüm videolarını sınav kampı uygulamasından muhakkak ki üçer dakika, dörder dakika şeklinde günlük izleyin ki kelime dağarcığımız sınava kadar sağlam bir şekilde gelişmiş olsun. Onun dışında ben teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz ve buradaki e, yeni bir sistem deniyoruz hocalarım. E, Telegram'a işte bunun P D F'ini vesaire atmayı düşünüyoruz ama e, şu anda sınav kampının sitesinde e, bu videoların hepsi yükleniyor. Siteden yanına P D F'i yükleme yapacağız. Siteden izlediğinizde, siteden baktığınızda bütün derslerin, yapılan bütün derslerin P D F'lerini oradan indirip erişebileceksiniz. Onu da belirteyim. Quizlet özelliği yüklemeniz mümkün mü uygulamaya? Onu da söyleyeyim Salih Can Hocam, yazılımcımıza iletsinler. Sizin için faydalı olmaya çalışmaya devam ediyoruz hocalarım. Siz de çalışmaya aman diyeyim lütfen elden bırakmayın. Bu işin sırrı gramer bilgisi değil. Bu işin sırrı kelime bilgisi, çeviri bilgisi. Gözde hocam bir yandan çeviriye yükleniyor. Ben bir yandan kelimeye yükleniyorum. Lütfen siz de bu işin peşini bırakmayın. Gece gündüz demeden, sabah akşam demeden derdiniz kelime ezberi, kelime çalışması ve çeviri çalışması olsun. Tamam? Teşekkür ederim. Kendinize şimdi çok iyi bakıyorsunuz. Önümüzdeki hafta cumartesi pazar gene kaldığımız yerden devam ediyoruz.